Herkese selam. Rockstar Life Simulator oyunu oynamak için sizinle paylaşmak istedim. Ben de ilk defa deneyimleyeceğim. Daha öncesinde simulator oyunlarını oynadım. Gerçekten eğlenceli bir deneyim sunuyor. Bakalım. Yeni oyun diyelim. Karakterimizi yapıyoruz. Kadın olalım ya. Erkek olmayalım. Bir şey sorayım. Çok güzel yapmamışlar mı? Oo, bayağı gelişmiş. Bayağı iyi bu arada. Öncelikle cildimizi ayarlayalım.
A few moments later.
Evet, herkes hoş geldi. Öncelikle bir bakalım. Dolaptan kıyafetimizi seçebiliyormuşuz. Çok iyi, bayağı gelişmiş. O dedi karakterimiz çok tatlı olmadı mı? <laughs> Bu kadar olacağını beklemiyordum. Neyse. Evet. Bizim konsere götürmek istediğiniz gitarı gitar standından seçin. Yeni bir gitar satın aldığınızda otomatik olarak gitar standınıza eklenecektir diyor. Önce bir lavaboya gidelim. Ah, gitarım nerede ki benim? Dur, gitara bakmadım. Önce gitara mı bakmam lazım? Ha. Wow, bugün harika bir gün geçirdim. Tahmin et ne oldu? Teyzem beni bir konsere götürdü. Başta sıkıcı olacağını düşündüm ama yanılmışım. Sahnede gitar çalan muazzam bir kadın vardı. Adı Lara. Ve bana inanır mısın? O beni bambaşka bir dünyaya götürdü. Müzik, ışıklar, her şey o kadar havalıydı ki kelimelerle anlatamam. Lara'nın gitar çaldığı sırada yüzündeki ifade, parmaklarını teller arasında dansı, ah hayran kaldım. Bir gün ben de onun gibi olarak sahne öylece durmak ve herkesi büyülemek istiyorum, bla bla bla. Evet. Sanırım günlüğümüz bu. Evet, standımız bu. Çok güzel. Seçemiyor muyuz? Evet, tuvaletimize gidelim. P. Ben erkek <laughs> ama hani bu nasıl oluyor? Neyse, pek sorgulamayacağım. Bu benim. Okey, çok güzel. Diyor ki masaya konulmuş müzik defteriyle etkileşim kurarak şarkımızı yazıyoruz. Şurada. Çok güzel. Hadi bir şarkı yazalım. Ay.
Evet, şarkı ismi ne olsun? Biz hem bir şey yazabiliyoruz. Ne olsun? Hayatın silemiyoruz, silebiliyoruz. Ne yazalım? Ölümün eşiği. <laughs> Okay. Tekrardan bir şarkı yazmayacağım. Diyor ki Ricky birlikte çalışmak için mesaj gönder. Gönderelim. Ricky neredesin adamın, konser verelim ha? Hem de sokakta. Okay. Sabırsızlanıyorum, konser zamanı, haritada konumunu bulabilirsin. Evet, evimize çıkalım. Selamlar hatunlar, baylar, bayanlar. Burada ne var? Aa, suç mahalli mi? Bu ev ciddi bir suçun işlendiği yer olarak belirlendi ve mühürlendi. Hukuki işlemler şu an devam ediyor. Lütfen bu bölgeye girmeyin ve polis talimatlarına uyun. Soruşturma devam ettiği sürece bu alana herkes kapalıdır. Kamu Giremiyoruz ki zaten. Bir yemek yiyelim ya. Bir tane daha yiyelim. Telefonunuzdaki U-Car uygulamasını başlatın ve aracınızı uygulama üzerine çağırın. O kadar paramız var mı? Ses duyuyorum. Selam. <gasps> Siz burada ne yapıyorsunuz? Şşt. Kız. Kız burada yapmasınız bari. <laughs> Ay inanmıyorum şekerim. Ukar. Evet tatlım. Evet. Para isteyecek ama ya. Ben para niye veriyorum ki? Neyse. Araba nerede ki? Ha, benim arabam mı var? Ay dur buradan. Ay, vıcık vıcık. Benim arabam varmış anacığım. Yani kiraladık tabii de. Ay çok güzel. Şeyim gösteriyormuş. Okey. Arabam çok iyi bebek. Aa, plakama bak. Plakam çok tatlı. Dur bir fotoğraf alacağım şöyle. <laughs> O kadar uzak mıymış ya? Ha, of, araca bak. Ya tatlım, ayağımızı yerden kessin yeterli. Ama keşke bir çapırımız olsaydı da kullansaydık. Ne güzel sarardı. Belki de vardır. Bilmiyorum oyun içeriğinde var mı ama. Kırmızı ışıkta duralım. Buyurun beyefendi.
Yukarı gideceğiz ama aşağı mı ineceğiz? Ay sanırım aşağı ineceğiz. Ben çok yanlış yere girdim.
Bir U atalım şöyle. Bu arada ehliyetim var, sıkıntı yok. Güzel araba kullanırım.
İçeri de giremiyoruz. Nereye park edeceğiz? Şöyle park etsek nasıl olur? Memur bey bizi dövmez ama. Ama yok, şurada park yeri varmış. Dur parka park edelim. Çok güzel. Niye bu kadar daracık yapmış? Bak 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 bak. Arka arka giriyorum anacığım. Daha ne istiyorsunuz be? Ama tek de girsem güzel olurdu da. Neyse elimizden bu kadar geliyor. Bak çok güzel park ettim yani. Bak bak. Harikayım. Bu kadar harika olunmaz. Harika ama. <laughs> Uf uf. Şu görsele bak. Ha, selam kanka.
Hello.
Hello. Evet solo yapalım birlikte. Hadi. Hiç vakit kaybetmeyelim değil mi? Ha, okey. Hadi bakalım. Zorluk normal. Ölümün eşiğini çalıyoruz birlikte. Hı. Hepsini doğru yapmak istiyorum şu an. Nasıl yapmam lazım onu? Nasıl yapacağım onu? Ben basılı tutmam lazım galiba. Hayatım durduruşuna kadarmış. Her şey bitmezmiş hiçbir şekilde. Ben, ben, ben. O biraz zorlaşıyor ya. Tam yapamıyorum onu. Aa, gerçekten sokakta böyle birisi çalsa gider dinlerim. O kadar güzel çalıyor. Hani ben olduğum için söylemiyorum bunu tabii ki. Ne zaman sürecek bu? Bitiyor herhalde.
Yeee! Harikaydı. Ama 3 yıldız alamadım. Aa. Dur bir dakika. Hemen bir ara veriyoruz kısa. Evet. Nerede kalmıştık? Telefonumuza kamera uygulamasını açıp fotoğraf çekelim. Ha, fotoğraf çekebiliyor muyuz? Çok iyi. Kimi çekeceğim? Kankamı da çekeyim. Canım kankam. Oh. Pix'te krem. Kankam ile birlikte. İlk emoji koyamıyor muyuz? Şöyle yazayım. Ya. Ya. <laughs> Çok güzel. Aşırı güzel değil mi oyun? Bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Diyor ki telefonunuzdaki Jobs uygulamasını açın ve istediğiniz bir yere seçip tamamlayın. Bize para lazım. Gitar onarım yaparsak çok mu? Okey. Gitar dükkanı nerede? Burada. Arabayla gidelim. Kankacığım benim. Kendine cici bak olur mu? Hadi siyah.
Biz nereden geldik ya? Unuttum. Ha, şuradan herhalde.
Canım arabam ve ben gidelim. Ama keşke hani alta bir yere harita falan koysalarmış. Güzel olurmuş. Mesela hani ben 2 saat nereden bakacağım? Ha, buradan bakabiliyormuş. <laughs> Adamların hakkını yedim. Ama hani GTA'da gibi oluyor ya böyle sol alt kısmında bir harita. Küçük tefek. Abicim ne yapıyorsun? Yolun önüne atlanır mı? Aa, yolda yürüyor. Biz şimdi trafik kurallarına uymuyoruz. Umarım bir sıkıntı yaratmaz. Umarım, umarım. Neresi burası? Gift diyor. Burası mı olacak bakayım? Ha, burasıymış. Ben şöyle parka koyalım ya. Dur şimdi ağzımıza ederler.
Şimdi der ki polis, koskoca park var ve sen gitmişsin. Ay çok da lüks araçlar var anacığım, bu ne böyle? İyi kazanıyorlar anlaşılan. <laughs> Umarım ben de bir gün iyi kazanırım. Şu an bakmayın gitar tamirleri yaptığıma. O değil de çok açım be. Yiyecek bir şey yok mu ya? Selam kankacığım. Oo, çok harika. Ben çalışmaya gelmişim ama nereden çalışıyorum? Ha, tamir odası burasıymış. Tatlım, temizleyelim. Ay çok güzel. Harika bu. Ben de zor bir şey sandım ha. Vallahi mük. Burayı da temizleyelim ya. Ha, dur. Burayı yapamadık. <laughs> Çok iyi. Ah. Ne renge boyayalım? Mora boyayalım. Benim en sevdiğim renk mordur. Hadi seni neden yap? Aa, buradaki mor çok farklı görünüyor ama. Da tam istediğim bir mor değil ama olsun. Dur. Bir mora boyayalım şöyle. Peki ince fırça falan seçemiyor muyuz? Sanırım hayır. Bakayım. Ha, bu geri boyuyoruz. Aa, bozduk ya. Bak rengini bozduk. Nasıl böyle fena olmadı. Neyse olsun. Şöyle yapalım, tamam mı şekerim? Buraya da bir şöyle. Şöyle yapalım. İki tane şuraya, iki tane de şuraya yapalım. Bence mük. O zaman tamamlayalım. Ay, çıkartma takabiliyor muyuz? Çok iyi ya. Bu neymiş? Sonra şuralara takabiliriz ha. Ama çok çirkin duruyor ya. Bir tane takalım. Heh, sıra bunda. Bir de çok acıkmadık mı biz? Hemen bir şey yememiz lazım. Tabii ki. İşimizi her zaman güzel yapıyoruz tatlımız.
A few moments later.
Okey, para aldık. Şimdi doğruca tuvalet var mı burada? Heh, bir tuvalet varmış. Kapıyı da kapatabilir miyiz acaba? Heh.
Üzgünüm, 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 üzgünüm. Ama elimizde yıkayalım şöyle. Oh, para. Oh, mis. Mis yine mis. Ay yanlış yere girdik. Hadi bara gidelim. Açım ben. Burada yiyecek bir şey yok mu? Bana yiyecek bir şey lazım. Şurada ne varmış? Ne varmış zaten bar? Selam. Selam tatlım. Oh. Gerçekten mük. Şöyle bir fotoğraf almak istiyorum. Ama bir şey söyleyeceğim. Yemek yiyemiyor muyum? Ha, yemek varmış. Tamam, aynı para. Selam aşkım. Ne haber? Flört hatunlarla mı ben flört edeceğim? Bir sürü de hatun var. Dur babe olayım. Abi bu kas çok kas yığını. Bu da çok mülayim duruyor. Abi adam kalmadı. Senin herifini mi çalayım? Ne yapmamı istiyorsun? Ne bakıyorsun öyle? Aa. Karizmamın yettiği birisi. F'ye basıyormuşuz. Nasıl bir şey yapmalıyım? Kaç olmalı? 20. Karizmam yetiyor mu kız sana? 16, %16. Dur, benim en fazla şuna mı çıktı? Yo. Şu abimize mi çıktı? Ay. Bana bakmıyor ama. Lanet olsun. Şu abi hiç bakmaz. Şu çok çirkin ya. Bunlar hiç olmaz. En iyisi şu abim. Çekerim, çekerim. Ben sana dedim. <laughs> Tanımak istemem ama bir benimle de bir flört etsin bakalım. Kimi tercih edecek ha? <gasps> Aa, seni. Sevgilinin mutluluk oranında yavaş azalmasına etkileyici. Aa, kişilikleri. Etkileyici mi olsun? Şunu almak istiyorum ya. Nasıl alınıyor? Alamıyoruz herhalde. Kariyer. Bu da güçlü vücut. Çok iyi. Ay keşke erkek açsaydık ya. Erkek mi açsaydık? Vallahi yapacak bir şey yok. Hatunuz. İnsanlara doğrudan çıkma teklifi yapman yerine onlarla konuşmayı deneyin. Evet. Tatlım bana ne öyle mi bakıyorsun? <laughs> Dur bakalım konuşalım.
Ayı alan da neyse. Merhaba. Çok çekici görünüyorsunuz. Görünüyorsun yapalım. Nokta. Eyvallah. <laughs> Eyvallah. Aynayı temiz tut, belki sen de gör. <laughs> Şaka mısın sen? Sen şaka mısın? Neyin aynasından bahsediyorsun? Görünmez olanın şaka bir yana iltifatın için teşekkürler. Ha. Rica ederim. Karşındaki hatunla yakın mısın? Yakın derken biz sadece şu an aynı yerdeyiz, o kadar. Tamam. Benimle birlikte vakit geçirmek ister misin? Buna neden hayır diyeyim ki? Seninle vakit geçirmek için can attığımı düşünüyorsan tebrikler ya. <laughs> Zaten ben de zaten sana karşı çok wow değilim, anladın mı? Şu tipe bak, Hanzo'nun herifin teki sen. Sadece şu an bir olayımız var ve onun için seninle zaten konuşuyorum. Umurum bile değilsin. Aa. Neyse, saç kesimin özellikle çok berbat. Neyse, onları demeyeceğim. Seni şu an elde etmeye çalışıyorum. Neler yapıyorsun? Koca adam. Öyle büyük işler peşinde koşuyormuş gibi görünmeyeyim. Hala işsizim. <laughs> Demek. Bu.
Bakalım ne diyecek. <laughs> Aynen öyle tatlım o zaman. O halde şekerim. Götünü büyütmeye devam et. Karşındaki hatunla iyi sohbetler. En azından bu şey dışında koltuğum kadar konforlu oluyor. Ay bir de güldü. Çok salaşsın. Ay. Ay. Git ya. Hiç uğraşamam. Aa. Otobüs durağı. Kullanalım. Canım evim benim güzeller güzelim. Evet. Selam Hulk. Hulk sen neyse. Buraya gidemiyoruz. Burada ne var? Kimin evi kız, kapısı bile yok. Ha. Aa, umarım tatlım ya, umarım. Ne anlatıyorsunuz kız? Aa, bunlar beni kötülüyor mu? Anlamadım ki. Hoş geldin, gelirinizi çekin. Ha, şöyle çekiyoruz, okey. Çok güzel. Evet, yatağa gidiyoruz. Evet, kaça kuralım? 7'ye kuralım bence, sabah olsun. Bugünlük bu kadar yeterli. İlk bir görüş gördük. Nasıl bir şeydi bu oyun hakkında. Şöyle bir konuşmam gerekirse. Aa, büyük annemiz buymuş bu arada. Güzel. Ay, çok korkutucu duruyor. Büyük anneciğim, sen de olmasaydın var ya. Neyse. Oyun güzel, geliştirilmiş gerçekten. Diğer simülatörlere bakarsak eğer bu daha çok gelişmiş görünüyor. Dolayısıyla oynanır ve merak ediyorum acaba ileriki zamanlarda neler olacak. O yüzden beklemede kalın. Hoşça kalın. Kendinize çok cici bakın. Bay bay.